Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Fen Bilimleri ders kitabı yüz kırk dokuz, yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç ve yüz elli dördüncü sayfaları işleyeceğiz. Konumuz dördüncü ünite sonu değerlendirme soruları ve cevapları. Sinem bir beherglası yarısına kadar suyla dolduruyor. Ardından beherglasın içine bir miktar gıda boyası koyuyor. Beherglastaki su ve gıda boyası karıştırıldığında bir süre sonra gıda boyasını göremiyor ve beherglastaki suyun renginin kahverengi olduğunu gözlemliyor. Sinem'in bu deneydeki gözlemlerine dayanarak varacağı sonuç ne olabilir? Madde tanecikleri arasında boşluk vardır. Madde tanecikleri hareketlidir. Yoğunluk, öteleme, titreşim, sıvı, gaz, bakalit, plastik, yakıt, su, ısı iletkeni. Katı maddeleri oluşturan tanecikler yalnız titreşim hareketi yapar. Sıvı maddeler bulunduğu kabın şeklini alır. Gaz maddeleri oluşturan tanecikler hem titreşim hem öteleme hem de dönme hareketi yapar. Maddenin birim hacminin kütlesine yoğunluk denir. Isı enerjisi elde etmek için yakılan maddelere yakıt denir. Su donarken hacmi artar. Metaller ısı iletkeni maddelere örnektir. Plastik ve bakalit ısı yalıtkanı maddelere örnektir. Isı enerjisi elde etmek için yakılan maddelere ne denir? Yakıt denir. Isıyı iyi iletmeyen maddelerin genel adı ısı yalıtkanı. Estiği zaman soba zehirlenmesi riskinin arttığı rüzgar türü nedir? Lodos. Isıyı iyi ileten maddelerin genel adı nedir? Isı iletkeni. İçinde yakılan odun ve kömür sayesinde çevresini ısıtan araca ne denir? Soba. Fosil yakıtların yanmasıyla oluşan ve atmosfere karışan zararlı gazların havadaki nemle birleşmesiyle meydana gelen çevre sorunu nedir? Asit yağmuru. Antrasit ve lignit gibi türleri olan yakıt nedir? Kömür. Bir ortamda ısı kayıplarının en aza indirilmesi için yapılan işlemlerin genel adı nedir? Isı yalıtımı. Aşağıdaki kavram haritasındaki boş bırakılan kutucukları uygun ifadelerle tamamlayınız. bir. Katı yakıtlar, iki. Gaz yakıtlar, üç. Taş kömürü, antrasit veya lignit yazılabilir. dört. Taş kömürü, antrasit veya lignit. beş. Fuel oil veya motorin. altı. Fuel oil veya motorin. yedi. Doğalgaz. Maddenin katı haliyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Tanecikleri arasındaki boşluk çok azdır. B. Tanecikleri yalnızca titreşim hareketi yapar. C. Tanecikleri arasında boşluk yoktur. D. Tanecikleri kuvvet etkisiyle sıkıştırılamaz. C şıkkı tanecikleri arasında boşluk yoktur. Doğru cevap.
Birbiri içinde çözünmeyen K, L ve M sıvılarının kütle ve hacim değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sıvılar aynı kapta karıştırılıyor. Buna göre sıvıların kaptaki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Kütle K seksen, hacim yüz. L kütle doksan, hacim yüz. M kütle yüz, hacim yüz. A, B, C, A şıkkı doğru cevap. Aşağıda bir maddenin katı, sıvı ve gaz halleri arasındaki hal değişimi şeması verilmiştir. Oklarla gösterilen hal değişimlerinin hangileri maddeyi oluşturan tanecikler arasında boşluk artar? A bir, iki ve üç, B iki, üç ve dört, C üç, beş ve altı, D bir, dört ve beş, A şıkkı bir, iki ve üç doğru cevap. Birbiri içerisinde çözünmeyen üç sıvının aynı kap içerisindeki görünümü yandaki gibidir. Sıvıların kap içerisinde yandaki görselde verilen konumları almasının sebebi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Hacimlerinin farklı olması, B. Yoğunluklarının farklı olması, C. Kütlelerinin farklı olması, D. Sıcaklıklarının farklı olması, B. Yoğunluklarının do- farklı olması doğru cevap. Aşağıdaki tabloda numaralandırılmış maddeler ısı iletkeni ve ısı yalıtkanı olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre tablonun kaçıncı satırında hata yapılmıştır? bir. Isı iletkeni metal kaşık, ısı yalıtkanı cam yünü, alüminyum folyo, strafor köpük, demir küpe, taş yünü, katran, bakır tel. A bir, B iki, C üç, D dört, D dört doğru cevap. Isı yalıtımı ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kaynakların verimli kullanılmasını sağlar. B. Binalarda ısıtma ve soğutma amacıyla kullanılan kaynak kullanımını azaltır. C. Bir aile ekonomisi açısından önemlidir. D. İyi bir ısı yalıtım malzemesi kolayca tutuşmalıdır. D şıkkı doğru cevap. Taş kömürü, petrol, L P G, fuel oil, lignit, doğalgaz. Yukarıdaki tabloda verilen yakıtlardan hangi, hangileri katı yakıtlara örnektir? A bir ve dört, B bir ve beş, C iki ve altı, D üç ve yedi, B bir ve beş doğru cevap. Fen bilimleri dersi öğretmeni büyük ve küçük boy iki cam bardak alıyor. Küçük cam bardağı sıcaklığı elli derece santigrat olan suyla yarısına kadar dolduruyor ve ağzını mantar tıpayla kapatıyor. Ardından küçük cam bardağı küçük büyük cam bardağın içine koyuyor. Öğrencilerine suyun soğumasını geciktirmek için düzenekte hangi uygulamaları yapmalıyız sorusunu soruyor. Bazı öğrenciler aşağıdaki cevapları veriyor.
Büyük ve küçük cam bardaklar arasına strafor köpük koymalıyız. Büyük ve küçük cam bardaklar arasına demir tozu koymalıyız. Büyük ve küçük cam bardaklar arasına cam yünü koymalıyız. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevap doğrudur? A. Yalnız Esma, Esra'nın, B. Kadir ve Aslı'nın, C. Esra ve Aslı'nın, D. Esra, Kadir ve Aslı'nın, C şıkkı Esra ve Aslı doğru cevap. Bu ünitede yaptığınız çalışmalar ve öğrendiğiniz bilgilerle ilgili aşağıda bir form verilmiştir. Bu formdaki soruları cevaplayınız. Bu ünitede neler öğrendiniz? Maddenin değişimleri, maddelerin hal değişimleri, madde yoğunluğu ve hacmini hesaplama. Bu ünitede hangi konular ilginizi çekti? Maddenin hal değişimleri ilgimi çekti. Bu ünitede başarılı olduğunuz konular hangileriydi? Madde değişimleri konusu ilgimi çekti. Bu ünitede öğrendiğiniz Bu ünitede öğrendiğiniz bilgilerden size ilginç gelen hangisiydi? Bence en ilginç olanı maddelerin ısı alıp verdiğinde geçirdikleri değişimler. Bu ünitede öğrendiğiniz bilgileri hayatınızın hangi alanlarında kullanabilirsiniz? Bence ileride mesela suyun hallerinden olan buz neden sıcakta eriyor gibi ya da su neden donar gibi sorulara karşılaştığımda suyun üstten donmaya başlamasının canlılar için önemi gibi konularla bilgi sahibi oldum. Bu ünitede hangi konuları anlamakta zorlandınız? Bu konularla ilgili aklınıza takılan soruları ders öğretmeninize sorunuz. Hiçbir konu zor gelmedi. Gayet eğlenceli ve güzel konulardı. İlerleyen yaşlarda bu ünite öğrendiğiniz konulara ilişkin bir meslek seçmeyi ister misiniz? Bu hangi meslek olur? İleride meslek seçiminde faydası olabilir. Kimyager veya buna benzer bir iş kolunu seçebilirim. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.